Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus Titanium 2015 model iki aracımız var. Ve aracımızın özelliklerinden sonra arkadaşlar aracımızda geri görüş kameramızı aktif ettik ve geri görüş kameramızı takmış olduk. Aracımızda arkadaşlar göstereyim geri görüş kameramızı. Aktivasyondan sonra kamera montajımızı yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birebir aynı orijinal. Aracımızın arka tarafında arkadaşlar kamera sistemimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Orijinal bir şekilde sallanma olmaz hiçbir şekilde arkadaşlar. Birebir orijinaldir. Fabrikasyon çıkarttı da aynı tarzdır arkadaşlar. Burada da gördüğümüz gibi geri görüş kameramız aktif ve gizli özelliklerle beraber aracımıza video oynatma, harita arkadaşlar. Hepsini aracımıza kazandırdık. Aracımızda arkadaşlar kamera montajımız da en son bitti. Gördüğünüz gibi kameramız bu şekilde montajını yaptık. Görüntü çözünürlüğü çok güzel arkadaşlar. Birebir orijinale yakın arkadaşlar. Fark da yok diye ben düşünüyorum. Yapmayı arkadaşlar düşünen arkadaşlarımız bizimle irtibata geçebilirler. Birçok ilde şubem var arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.